Birlikte hayır.
Adalet Bakanı'nın tepki gösterdiği Mehmetçiğe kimyasal silah iftirası atan Türk Tabipleri Birliği Başkanı Şebnem
Tamam. Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte ikizler oynayacağız. Arkadaşlar ben bir şey buldum. Bunu hayra bastığınızda hapse gidiyorsunuz ve oyundan çıkıyor. Ne yapayım artık göstermedim. Ben onu oraya basayım dedim. Of, o oyuna basayım dedim. Öyle oldu. Ama oyunlarımı boş ver. Onları seviyorum zaten. Kuzenlerimle birlikte oynuyorum. Ha bu arada bana kafir diyen kız kardeşim Ali Kerem. Sen bana kafir diyemezsin çünkü notum 95. Benden daha iyi yüksek not alan yok. Konuşamadım. Şöyle gidelim. Arkadaşlar çok şanslı ya. Ne oluyor lan? Şimdi şöyle at. Şöyle geç. Böyle bekleyelim. Yeni bir gitsin. Yeni bir düşür. O diğer gerizekalı da gelecek. Geldi. Diğer gerizekalı da gelsin de. Sen gel. Sen de gel lan. Dön lan. Yine geleyim. Geç.
Allah. Yes sir. Arkadaşlar bazen maske o da çıkıyor. Bu da çıkıyor. Arkadaşlar çarp istersen çarpın yani. Ama çarptığınızda böyle bakıyorlar. Sen bana küfür mü ettin diyorlar. Yani sen balık tutanı yani balık köpeğini gördün mü diyorlar. Sizi tak diye öldürüyorlar. Bunu bir kere de kız kardeşimden gördüm. Kız kardeşimin videosunda bakarsanız etiketlerim. Diğer kız kardeşim daha küçük minnacık. Çok güzel arkadaşlar. Bunu deneyin. Of, extra, extra. Bu oyunda şöyle bir bak var. Bunda nasıl oluyorsa böyle şu oluyor. Duvarların içine geçebiliyorsunuz. Gidelim, bombamız var. Cimamız var. Gel gel gel. Gidelim aşağıya aşağıya aşağıya. Gidelim aşağıya aşağıya. Hadi. Hadi bakalım. Hı? Arabaya bindik. Yürüye bakalım. Bakalım 34 20 20 20 24 34 24 tamam. Benim devreye almam gerekiyor. Bana falan. Hatta gizli kalır ben şey yaparım mı? Ama dur olmaz olmaz. Ne böyle at. Gidelim. Ben devreyi nereye yaptım? Neyse. Dedim. Hemen. Hemen alalım, ne yapalım? Şöyle düşür. Tekrar burada bir. Arkadaşlar bu taktik 10 numara baş yıldız. Baş baş. O demiş.
Şimdi bu mal bakıyor. Diğer mal da gelecek. O diğer mal gelin nereye? Diğer mal <laughs> gelecek. O kadar nazik söylüyor ki. Ben yine. İyi Allah'ını seversen. Ay iki gerizekalı da oraya gidiyor. Kapat şu kapıyı. <gasps> Tövbe estağfurullah. Ne oldu lan demin? Neyse buraya geldiğimiz iyi oldu. <clears throat> Bundan bir aşağı gitsin bu. Ben bu malı bekleyeceğim. İnşallah kayıt olmaz. Olmaz gelmesin. Şimdi bak böyle. Şöyle kaçayım de. Benden adam olmaz. Uf, yapamıyorum artık, ne yapalım. Kaçayım dedim, kaçamadım yemin ederim ha. Ben kayıt oldu zannettim. Şimdi basayım ben. Yemek getir. 34 24. Beyinsiz. Bu da mal ya. Arkadaşlar açmayacağım. Çekiç var. Arkadaşlar bunlarda bir sıkıntı var. Hemen görebiliyorlar. Yani arkası dönük olduğu halde görebiliyorlar. Yürü lan. Bu kadar olmak çok güzel mesela ama bu mal izin vermedi. Yani bomba izin vermedi. Mal değil.
Dedi tabi duymayacak. Anam. Böyle ne çıkmıştı? He, o çark çıkmış, evet. O mal oraya gidecek, sonra bir tane mal patlayacak. Oh. Hadi lan patlasın. Sıradaki hayatımına gel. Hadi koşalım. Hadi koşalım. Hadi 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 koşalım. Oh. Tamam. Hoppala. Hoppala. Koyduk. Arkadaşlar bir tane bug var, ben buldum bunu. Böyle kalktığında duvan içindesin. Oh my Allah diyorsun. Şöyle böyle şey yapıyorsunuz. Yani çok akıllıyım. Benden daha akıllısı yok. Şaka lan şaka, benden daha akıllısı da var. Ben şu maskeyi vereyim. Ne olmaz. Ya bu nasıl olursa açık. Ben gittim deyip buraya kapalı, bunu açıyorum. Değiştirmeyeceğim. Maskeyle duracağım. Bir de kapat. Ben oraya gideyim galiba. He. Hemen kapan koymuş. Bilmem ben neden kapan koyuyorum. Suyu geldi ya. 34 27 ya 24. Bakın arkadaşlar değmedim. Aa, bu benim torunum dedi. Gitti. Ama diğerisi olsaydı derdi ki aha bununla hemen evlenmem gerekiyor derdi. Allah beni almasın. 34 24 aç kutu. Ben şu malları buraya çekeyim. Maskeyi takayım gideyim.
Ama onlar hemen gelmeden şöyle kenara çekileyim. Ha arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Granny'e bakın. Bakın Granny'deydim. Arkadaşlar bizi sevdiği için, yani torunu olduğumuz için bize yani kendisinden kalpleri çıkıyor. Yani çok özel bir torunu olduğumuz için. Yani bizden daha özeli yok. Diye. Vay çakal hadi. Hadi bu kadar vereyim diye. Şimdi şöyle atayım ki bunları patlatabilirim. Şimdi birinci malın gelmesi gerekiyor. Evet geldi. İkinci malın gelmesini bekleyelim. Yine bahsetmeyelim. O şişko eşeği bahsediyor. Bir tane atıyor. Şunu atsam daha iyi. Tamam. Nine geldi. Ninem benim. Bunlar beni görse bir. Ama gelene kadar böyle yapacağım. Geldi. Şöyle basın. Basık. Bilmem böyle. Tamam. <coughs> Böyle de patlatabilirsiniz. Yani bunlar enayi. Niye bahsetmiyorum? Benim canım yine. Yine çok saygısızlık yaptığım için çok üzüldüm. O yüzden yine ben çok özledim. Buna selamlar olsun. Yine. Yine mi? Arkadaşlar bunu koyduğunuzda bu nereye gidiyor dersiniz. Benim bile fikrim yok. Şaka şaka. Gidiyorsunuz böyle. Aha burada buton var diyorsunuz. Ona koyduktan sonra. Bunu koyduktan sonra aha sihirli peri getirdi diyorsunuz. Ve siz alıyorsunuz bunu. Şu altı hala şey yapmadılar, ben onu biliyorum. Dur lan gidelim alalım. Gidelim. Gideriz. Aldık. Gidiyoruz böyle.
Arkadaşlar dans eden böceği sevenler var mı? Dans eden böcek de göstereceğim. Şimdi dede beni görmesin diye bu maskeyi taktım. Zaten gel ya, dede. Ben burada neden aşağı indim böyle maskeliyken? Bilmiyorum. Enayi olduğum için. Neden gideyim? Çünkü dede yine beni öyle görebilir. Dede Korkut. Uy, lef lek lek. Beni buraya takmayın artık. Arkadaşlar mal gibi oynadığımın farkındayım. Gelmedim ya. Neyse bir kere daha ölürsem videoyu kapatacağım. Yok. Geliyor. Gel lan. Mal mıdır nedir ya? Ama mal nerede? He? Hı. Arkadaşlar burada kapıyı açarsak böyle ölüyoruz. Yavaştan yavaştan. Çocukadamlarla. Ama değerse yok, bize bakıyor. Buradan sıkışıyor. Ve bir insan neden bu adamları koyarlar? Yani merdivene koyarlar, böyle hapsederler. Bilmiyorum. Ve bunun donu açık. Hala <gasps> dede Allah seni ne yapmasın dede. Bitti. Bitti. Dede belki beni sevmiyordur. Dede. Küstüm sana. Bu ne? Gidelim. Ya git ya. Video çekiyorum. Mal mıdır ne diyor? Dede git sen. Dede Korkut.
Hı. Gidin lan hadi. Heh. Sen git en azından, sen bir öl. Ben şöyle gideyim. Onu açın zaten bu malında. Ninem benim. Canım ninem. Geliyor işte. Aslan parçası geliyor. Aa, nine ve dede de nine ve ismini bilmiyorum. Bak buçuk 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 diyen denilen bir tane eşek adam öldü. Adı.
Ay şimdi hala böceği var ya.
Ya insiymedim yeşil. Yeşil istemiyorum. Ya burayı yine kapatmışlar ya. Gidelim. Ya illa gelecek ya. Buraya koyduk. Ya mal mıdır nedir ya? Gelmiş burada. Yanıma geliyor ya. Video çekiyorum, video çekiyorum. Gitsene. Sonra ses çıkartıyorsun. Video mahvoluyor.
<laughs> Hayır.
Sus lan.
Ben şimdi videom var.
Hadi yoluna, yoluna.
Ben şimdi videom var fazla.
Git.
Şimdi videom var fazla. Yaşasın.
Ne?
Şimdi videom yaşasın.
Git dedim. Git dedim de döverim. Ya. Direkt ortada korkutu bayılttık. Doğudaki şeyi dans eden böcek. Merhaba, akşam yemeğine getirdim. Bakalım. Ben de patlamadan çıkabilir miyiz? Çıkmayı bilmiyor. Ben neden mal gibi bir şey yapmadım? Senin ben yapacağın işe. İstemiyorum, istemiyorum lan, istemiyorum, istemiyorum. 20 dakika oldu. Birisinin ah. Hadi gidelim. Öyle şey yapacağımızı söylemiştim. Bu aslında yalan değildi. Video uzun diye yani sonra içine edeyim ben de videonun. Şöyle yapsam alınıyor mu lan? Çok merak ettim. Alınmıyor. Ama adam yok oldu. Ama adam harbiden yok oldu.
Atasın şunu. Ta nereden nereye çıktı ya? Şöyle gidelim. Kim gördü? Yine beni hatırlıyorsun. Ben senin torunun. Tabii ben köpek isterim. Ne oluyor lan? Neyse. Öldük. Canın sağ olsun yine. Yine. Seni sevmiştim. Ne yapıyorsunuz lan şimdi? Hı? Ya dede bari mangal yapmayın ya. Beni çağırın, ben yiyeyim ya. Ha? Kim lan bu? Aklından tanımam. Şişko beyefendi. Yine evleneceğim lan onunla. Vurma vurma, ben yiyeyim. Böyle işin ağzına tükürem. Ya üç kere reklam neden geliyor? Ya abi illa reklam çıkacaklar. İstemiyorum. <laughs> Tövbe tövbe. Bana da vermediler. Neyse. Yine seni çok sevmiştim. Bugünkü videomuz bu kadardı. 23 olacak şimdi. Aşağı atlanıyor mu diye bakacağım. Atlanmıyorsa. Hadi aşağı atlama çal. Gidilmiyor. Oha. Ama da arkadaşlar bu size aşağı yetişiyor. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye. Ama ben burada doğmak istemiyorum. Neyse görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Hadi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Olursanız mutlu ve çok çok dans etmeyin. Tamam unutmuyorum. Aa, alamıyorum. Alamıyorum. Neyse. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Sonra ben bir şey yapamayacağım.
Sonra ağlayacağım, edeceğim. Tamam hadi. Hapiste kaldık. Hapiste kalmanın şerefine like atıp abone olmayı unutmayın. Ben de burada tuvaletimi yapayım. Görüşürüz. Bay bay.